Önümüzdeki günlerde programımızdaki dozajımızı daha da arttıracağız. Elektrikli havayı daha da yukarı çıkarmak içerisinde olacağız. Bu konuyla ilgili bazı önemli büyüklerinden izin aldım. Bir de bir kurum hakkında sağda solda olumsuz, negatif, kötü niyetli yaklaşımlar sergileyen bir bey var. Biz ne beyler gördük ne bayanlar gördük. Ağzının ayağını çok bozuyor musun sağda solda? Artık yüzünü ak mı olur, kara mı olur? Pek yakında bunu ben bu canlı yayında inşallah önümüzdeki haftalarda ekrana getireceğim. Hele şu bakanlığa kurulsun. Bir başbakana gideyim hayırlı olsun diyeyim. Ondan sonra Allah izin verirse aleyhte konuşmak neymiş? Sağda solda bundan bu konuda bu beyefendiyle hesaplaşacağız. Hiç merakı olmasın. Artık çok şey değişti. Neler göreceğiz neler, ne operasyonlar göreceğiz, ne demir parmaklıkların arkasında kimlerin olduğunu göreceğiz. Hep beraber göreceğiz. Ben buradan söyleyeyim. Zaten arkadaşının iki tane çocuğu var. Babalarından uzun bir süre ayrı kalmasınlar, yazık olur.